Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalın ilk videosundayız. <laughs> Yanımda böyle bir torba var. İçi atıştırmalık dolu. Şimdi bunun içinde neler var neler yok ona bakacağız. Neler olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bilmediğimiz şeyleri tatacağım. Şimdi ne gelirse... Anam. Çabuk çorba. 3 tane farklı. Bir tanesi domates. İki tane domates, bir tane sade herhalde. Tamam. Süt geç. Süt. Bildiğiniz süt. İçin. Bu ne? Gene çabuk. Çabuk bu neymiş? Kıtırlı kremalı mantar. Kraks. Eti Kraks. Daha baharatlı. Bu ne be? Tadım yapalım bakalım. Tadım. Tadı nasıl? Açabilirsem. Oo, çok baharatlı. Ben bunu yiyemem. Aa! Çok kötü. Ülker çikolata hepiniz biliyorsunuzdur. Biraz daha çabuk gene kıtırtılı kremalı mantar ikinci. Domates. Sade. Domates. Mantar. Mantar. Ve gene gene ezogelinmiş bunlarda. Ne bilmiyorum. Ezogelin bunlarda yazmıyor tamam. Ha, kıtırlı mercimek, kıtırlı mercimek. İki tane. Ay hepsi de çorba çıktı ya. Kıtırlı domates. Meyve suyu. Hoş beş, mini hoş beş. Gene meyve suyu. Heh. Gene çorba. Çok çorba var. Gene kıtırlı mercimek. Çizi. Ben çiziyi bilmiyorum, ondan tadım. Açabilirsem tadım.
Küçük bir aksaklık oldu. Tamam değil. Burayı sonra yaparız. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. Küçük kraker. Şimdi bu ne? Gene küçük kraker. Eti puf. Pembiş. Şimdi yiyeyim mi? Yok. Ablama saklayayım bunu. Heh. Gene çorba. Çorba çorba. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Evet, kanalın ilk videosuydu. Adım Ali Doruk. Bunu söyleyeyim ilk videoda. Güle güle.